Şimdi şu yukarıdaki adayı komple temizledim. Bu benim için çok iyi oldu. Bunları da alalım. Ziyafet de düzenleyelim. Uplat'ı yok ediyorum. O küçük devlet vardı. Onu zaten bitirdim. Yedim. Buralarda geliştirebileceğim bir şey var mı? Ben yok. Yeni bir diplomat geldi. Uplat barış istiyor. Gerek. Şehri kuşatabilirmişim. Tüccar görüşüm sıfıra yakın. Biriyle anlaşma yapmam lazım. Bütün Asya bana düşman lan. Nasıl bir şey? Litvanya ile anlaşma yapmam. Bunu da yapamam. Burayı da aldık. Burayı ele geçirdik. Çok iyi.
Ne amına koyayım, benim krallığın içinde farklı farklı şeyler çıktı.
Nasıl?
Krallık bölündü gibi bir şey oldu.
Aa, hakikaten küçük küçük bir şeyler çıkmış Ahmet. İngiltere diyor. Hams iki diyor. <laughs> Hams iki nedir lan?
Aa, çok yayıldığın için şey olmuş.
Ben de
Parçalandın.
Abi
Evet.
sizi bekliyor ha.
Tamam.
Tam yukarıda.
ben bu ipneleri dönünce sikerim o zaman.
Şey yapalım Ahmet. Şu iki savaşı bitireyim. Kayıtı alalım da onlara sonra dönelim. Niye öyle dağıldın lan harbi? İlginç. Bakayım. Bak şurası senindi. Şu küçük parça senindi diye hatırlıyorum. Şu da senindi. Heret'ten yeniden hortlamış. İlk önce şu yukarıdaki kuzeyi bence bir hallet. Benim oradaki toprakları hallederiz sonra. Paganizm yayılıyor diyor. Acaba o tarz bir şeyden dolayı mı oldu?
Olabilir.
Bende bir şey var mı öyle lan? Bakayım. Bende yok da içimde bir Polonya var. Ufak bir toprağı. Polonya zaten bana düşman olmuş artık. Bir parçası mı kaldı lan bu upload'ın? Heh, güzel. Etrafımdaki devletler çok sıkıntı çıkar. Bütün Asya düşman bana. Sen büyük ihtimal kendini toparladıktan sonra savaşa gir. Çok arka arkaya savaşa girip yayıldın ya. Muhtemelen ondan oldu. Bir de sen din adamını kapattın mı?
Din adamı ülkenin başına geçti.
Aa. Ha, o yüzden büyük ihtimal Ahmet. Soyun devam etmediyse bazen ondan da oluyor biliyor musun? Benim bitti şey. Savaş bitti. Şunu bir dönüştürteyim bir dakika araziyi.
Kaydet dedim.
Tamam. Güzel oldu. Böyle bir final pozu.